Cumhurbaşkanlığı'na Mustafa Akıncı'nın seçilmesinin ardından on beş Mayıs'ta yeniden başlayan Kıbrıs müzakerelerinin yoğunlaşacağı gelecek ay Amerika, Almanya ve İngiltere Dışişleri Bakanları Kıbrıs'ı ziyaret edecek. Türk Ajansı Kıbrıs muhabirinin Cumhurbaşkanlığından elde ettiği bilgiye göre Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı John Kerry, Almanya Dışişleri Bakanı Frank-Walter Steinmeier ve İngiltere'nin Dışişleri Bakanı Philip Hammond Kasım ayı ortasında Kıbrıs'a gelecek. Adaya günübirlik ziyaret gerçekleştirecek üç Dışişleri Bakanı'nın da her iki liderle görüşme talebinde bulunduğu ve olumlu yanıt aldığı belirtildi. Bu arada Anadolu Ajansı'nın haberinde Kerry'nin on dört Kasım'da, Steinmeier'in ise on yedi Kasım'da adayı ziyaret edeceği kaydedildi. Hammond'ın geliş tarihine ilişkin bir bilginin olmadığı haberde ayrıca Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un da adaya geleceği ileri sürüldü. Haberde ayrıca Steinmeier'in ajandasında Kıbrıs sorununun yanı sıra Almanya Başbakanı Merkel'in Türkiye ziyaretinde vurguladığı ve Ankara'nın müzakere sürecinde yeni fasıllar açılması yönündeki önerisinin yer almasının beklendiği kaydedildi. Almanya Dışişleri Bakanı Frank-Walter Steinmeier'in ziyaretinin ardından gelecek olan Kıbrıs'a garantör ülkelerden İngiltere'nin Dışişleri Bakanı Philip Hammond'ın da Kıbrıs'ta yürütülen müzakerelerin yanı sıra olası çözümde adadaki İngiliz askeri üslerin varlığı ve İngiltere'nin garantörlüğü gibi konuları ele alacağı bildirildi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un da Kasım ayında Kıbrıs'a geleceği ileri sürülen haberde Lavrov'un ziyaretinde Kıbrıs müzakerelerinin yanı sıra Güney Kıbrıs'a yakın ekonomik ilişkilerini masaya yatırmasının beklendiği kaydedildi.